Ya en başından beri bu aracı tanışıyoruz ama mesela iki bin on beş yılına göre yapılmış bence en iyi C segmenti araç. Bugünün şartlarında bu aracın piyasa değeri ne kadar?
Şu an ortalama üç yüz üç yüz elli bandında satılıyor.
üç yüz üç yüz elli bandında dizel bir manuel Golf almak istediğinde sis farı bile oluyor mu? Mesela Midline pakette.
Yok. Merhaba değerli kamertube izleyicileri. Ben Kamer ikinci el plazalarından otomotiv danışmanınız Emrah.
Merhaba, ben de otomotiv danışmanınız Mert.
Bugün araç başında serimizin üçüncü konu olan Peugeot üç yüz sekizde karşınızdayım. iki bin on beş model Peugeot üç yüz sekiz bir altı Blue E H D I yüz on beş beygir altı ileri manuel şanzımanı ile iki yüz yetmiş Newton torkuyla kendine özgün has spor tasarımıyla bence C segmente iki bin on beş yılında gayet iddialı bir giriş yaptı.
Torku da gayet başarılı. iki yüz yetmiş tork, e, bugünkü çoğu spor arabaya göre iyi bir tork yani gerçekten.
Evet, şimdi hem yüz on beş beygir hem altı ileri manuel şanzıman ve iki yüz yetmiş tork hepsi birleşince gayet güzel diri bir araba çıkıyor karşımıza ve baktığın zaman zaten arabanın kendine has sportif bir tarzı da var.
Hı hı. Evet.
Gündüz ledleri, sis farları, bi-xenon, sürüşe duyarlı bi-xenon farlarıyla bence gayet başarılı bir tasarım var arabanın. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani iki bin on beş yılında bu araç tasarlandığında, e, reklamı sunulduğunda aslında gayet başarılı bulmuştum aracı. Gayet hani emsal rakiplerine göre bayağı bir iddialı.
Hı hı.
Gerek dış tasarımı olsun, iç tasarımı olsun. Gayet hoş yani.
Led farlarla beraber ön tarafta park sensörü, yani ön sensörlerin olması da ayrı bir ekstra. Bugün çoğu arabada üst donanım arabalarda varken iki bin on beş yılında Allure pakette bunu koyması bence gayet hoş bir tasarım olmuş.
Evet, o da bir yok. Evet.
Zaten baktığında yine açılmıyor ama normal bir cam tavan olması bile arabaya baktığın zaman dıştan bir zenginlik katıyor.
Evet. Evet.
Bence bunlar bile bir artı. iki bin on beş yılında bu tarz donanımlı bir araba olması bence kendi segmentinde iddialı bir hale getirmişti bu aracı.
Birazdan iç kısmına da geçeceğiz. İç kısmının, e, koltukların beyaz renk olması da çok ferah.
Evet.
Aracın içinde oturduğunuzda o kadar böyle, e, cam tavanın ayrı bir ferahlığı var. Ayrıyetten beyaz olmasının bir avantajı var.
Hı hı. Evet.
Gerçekten çok başarılı bir araç.
Jantlar hakkında ne düşünüyorsun?
Jantlarımız iki yüz kırk, iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi, e, lastik ebadı, on yedi inç spor jant kullanılmış bu araçta.
Hı hı.
Jant modelini de ben çok beğendim bu araçta.
Hı hı.
Uyumlu olmuş yani araçla birlikte.
Evet. Ya arabayı komple bir bütün haline getiriyor. Şimdi aynalardaki sinyalleri bile, baktığın zaman jantları bile, yani araba baktığın zaman komple bir bütün halinde.
Hı hı.
Bu bence gayet de başarılı olmuş ve yakışmış bu arabaya.
Evet, istersen biraz da arka tarafını inceleyelim aracın.
Evet, şimdi bagaj kısmını inceleyelim. Aracın arka kısmına geldiğimizde inceleyecek olursak,
Yani arka, arka tarafı da gerçekten aracın çok sportif duruyor. Onun dışında, e, dikkat ettiğim kısım mesela şu stop tasarımı, özellikle aslan pençesi görünümlü.
evet.
Çok hoşuma gitti onların detayları.
Peugeot'da zaten bu aslan ağzı, aslan pençesi vurgusu çoğu arabasında var.
Evet, var.
Yani bu üç yüz sekizin şu an kasası yenilendi. Onda da zaten ön arka tasarımda direkt zaten bunu vurgulamışlar.
Evet, stoplarda detay vermesi çok hoş.
Aynen, zaten bu yargıya zaten bu arabalarda başladı. Şimdi yeni kasalarında da yenilediğinde de zaten direkt aslan pençesi, aslan ağzı vurgusunu tamamen vermeye başladı.
Evet.
Evet, şimdi bagaj içini açalım.
Evet Mert, bagaja baktığımız zaman dört,
Bu segment için ki çok geniş duruyor bagajı da.
evet, dört yüz, dört yüz yirmi litre bagaj hacmi C segment bir hatchback arabada gayet başarılı.
Çok iddialı.
Yani çoğu S U V'da bile bu bagaj kapasitesini bulamazken C segmentte bunu bulmamız bizi adeta şaşırtıyor.
Bayağı iddialı. Evet. Evet.
Baktığın zaman malzemesi de yine kaliteli. Yani böyle çok insanın elini bak zaman çizecek veya hırpalayacak bir şey değil. Kaliteli bir kumaşı var. İdeal.
Araç hatchback diyoruz ama hatchback görünümlü sedan gibi aslında.
Evet. Aracın ön yaşam alanına gelirsek yine dediğimiz gibi C segmente göre gayet başarılı bir ön yaşam alanı var.
Evet.
Bak.
Yani şimdi bazı izleyicilerimiz aslında iç yaşam alanına geçtik. Diyecek ki ya içi çok sade bu aracın. Çok sade yapmışlar ama hani, eee, her şey elinin altında aslında. Kullanımı o kadar kolay ki yani ekranda zaten klima fonksiyonları vesaire onları kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Bence iki bin on beş yılına göre mesela emsallerine bakalım. Golf'te var mı öyle bir teknoloji?
Yok. Orada biliyorsun klasik Volkswagen ekranı.
Yani
Teyp burada. Ekranlı teybimiz burada. Altta dijital klima veya normal klima tuşları.
yani mesela yani oraya konumlandırmış ya da Citroen C dörtte örnek verdim bir modelle.
Hı hı.
Onda var mı böyle bir teknoloji? Yok.
Yok.
Ama, e, o yıla göre yani gelecek kesinlikle kesinlikle.
Biraz daha geleceğe yatırım yapıp geleceği düşünerek böyle bir şey tasarlamışlar. Ki bence gayet de baktığım zaman mantıklı. Şimdi aracın donanımı olarak dijital klimamız mevcut. Ekrandan ayarlayabiliyoruz. Far yağmur sensörü var.
Evet.
Yokuş kalkış desteğimiz var. Ondan sonra anahtarsız giriş çalıştırma fonksiyonumuz var.
Yani
Yani şimdi cam tavanımız var. Baktığım zaman bunlar bence dediğim gibi C segmentte çoğu arabada olmayan özellikler bence gayet de başarılı.
olmayan özellikler, evet.
Yani baktığın zaman işte direksiyon yapısı falan bence gayet güzel. Hani iki yüz sekiz ve üç yüz sekiz G T I'lerdeki gibi spor bir tasarım var ve deri direksiyon.
Ele oturan bir direksiyon.
Evet, ele de oturuyor. Baktığım zaman kullanımı da gayet güzel. Küçük kibar bir direksiyonu var.
Hı hı.
Bence gayet de başarılı.
Evet. Bu araçta bir de kadran selamlama var. O detayda.
Evet, şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Araçta dediğin gibi kadran selamlama da varmış. Bunu da sayende fark etmiş oldum.
Onun dışında ekstra bir detay mesela devir saatinin terse konumlandırılması, o da çok farklı bir detay olmuş iki bin on beş yılına göre.
Evet. Yani adamlar biraz da farklı şeyler yaratmaya çalışmışlar. Bence gayet de başarılı olmuşlar.
Yani aslında şöyle bir baktığınızda mesela bu arabayı aldım, yanıma biri oturdu geldi. Dedi ki hani bu saati şöyle bir konumlandırmışlar. Aslında analog gibi görünüyor saat ama bir hayalet ekran görüntüsü de var gibi aslında.
Hı hı. Evet.
iki bin on beşe göre o, o tasarım bile çok ilginç yani.
Evet, evet. Yani şimdi hız göstergesi bile burada normal dijitale çevirmişler bunu. Normal analog buradan değil mesela. Şurada da dijital olarak olması gayet güzel. Yani dediğin gibi şurada ekrandan bile her şeyi kontrol etmen. Baktığımızda vites topuzu, buradaki piyano bilek detaylar, işte elektronik el freni, onlar bile buraya bir bütünlük katmış aslında.
Kesinlikle.
Baktığın zaman yani gayet böyle çok göz yormadan, hırpalamadan gayet başarılı durmuş bence.
Yani ya trimlerde bu kadar böyle, e, gümüş, e, krom detayların kullanılması bence çok uyum sağlamış koltuklara da. Ve bu arada aracın zaten koltuklarını da çok beğendim. Öyle yanal destekleri olsun, e, belden destekleri olsun, gerçekten çok güzel, çok spor duruyor.
Sportif bir koltuk var.
Evet.
Şimdi zaten aracımızda cam tavan da var ama şöyle açtığımızda biraz da güneş yansıması yapıyor.
Hı hı.
O yüzden çok açmadık.
Hı hı.
Baktığın zaman arabanın içi de beyaz olduğu için gayet ferah bir hava katıyor araca.
Evet.
Yani bindiğin zaman yani seni çok boğan, hapseden bir araba değil.
Ferah bir hava. Değil.
İçerideki o çünkü beyazlık cam tavanla birleşince bence gayet ferah. Şimdi buradaki aydınlatmalarla bile, burada bile led kullanması gayet başarılı olup bence bütünlük katmış arabaya.
Araç şu anda çalışıyor ama mesela beni çok şaşırttı. Hani içeriye çok ses alan da bir motoru yok aracın.
Evet, yani dizelde bu kadar sessiz çalışması gayet başarılı.
Ee, dizelde bu kadar sessiz çalışan hani biraz benzinli gibi çalışıyor aslında araba.
Evet, yani gayet sessiz. Yani baktığı zaman bunda bile dizelde şu sessizliği vermesi bile bence gayet başarılı olmuş araçlarda.
Evet, ses. Aynen, gayet başarılı olmuş ya.
Aracın arka yaşam alanına gelirsek yine dediğimiz gibi kendi segmentine göre diz mesafesi gayet oldukça başarılı.
Yani diz mesafesi, evet, gayet başarılı. Baş mesafesi de çok iyi aslında.
Evet, yani bizim bile boy ortalamamız standartlardayken oturduğumuz zaman gayet yukarıyla arada mesafe kalıyor.
Evet. Ya en başından beri bu aracı tanıtıyoruz ama mesela iki bin on beş yılına göre yapılmış bence en iyi C segmenti araç. Hani emsal mesela bir Golf'le kıyaslayalım bugünün şartlarında. Bugünün şartlarında bu aracın piyasa değeri ne kadar?
O şu an ortalama üç yüz üç yüz elli bandında satılıyor.
üç yüz üç yüz elli bandında dizel bir manuel Golf almak istediğinde sis farı bile oluyor mu? Mesela Midline pakette.
Yok. Yok.
Ama bu araçta ön park sensörü bile var.
Yok. Zaten Volkswagen'in mantığında bu kadar doluluk yok.
Yani
Onda sadece ekstradan alabiliyorsun.
aynen öyle.
Yani Highline'ında bile belki bu kadar donanım anca vardır. Şimdi dediğim gibi baktığın zaman ön arka kol dayaması, ön arka ledleri, ondan sonra dijital kliması, far yağmur sensörü.
Evet.
Yani bugün baktığın zaman bunların hepsini yani bir Golf'te bulman çok zor.
Yani opsiyon ekleteceksin, o da gelecek sana belki dört yüz, iki katı fiyatına.
İki katı fiyatını. Yani bunları standart olarak Allure pakette sunuyorsa bence gayet başarılı.
Evet.
Yani C segmentte oldukça iddialı.
Bu, bu tanıttığımız araç manuel, bir de bunun otomatik, e, tam ileri otomatik altı ileri şanzımanı var.
Hı hı.
O daha da muazzam ve hani piyasası çok da yükselmiyor. Yani otomatik şanzımana geçtiğimizde üç yüz elli üç yüz elli beş bantlarında alınabilecek en iyi otomatik olabiliyor.
Evet. Ya onlarda da zaten ekstradan sadece altı ileri yüz yirmi beygir. Bunlar da yüz on beş beygir.
Evet.
Yine hepsi bence gayet başarılı. Yani bu arabanın arka tarafına baktığında benim çok dikkatimi çeken mesela şu kapı açma yerlerindeki nikelajlar benim olduğum olası çok dikkatimi çekiyor.
Evet.
Yani bence bu bile arabaya bir gösteriş katıyor diyebilirim. Çünkü buradaki krem detaylar, şimdi aynı yine koltukların şu arka tarafına bile baktığın zaman şu spor görünümü bile, arka tarafta oturanı bile, yani kendi koltuğundaki rahatlık buradan bile hissedebiliyorsun aslında rahatlık.
Evet, ufak detaylar güzelleştirmiş. Evet, hoşuna gidiyor. Ya ben aracı hani en başından beri bu kadar met ediyorum ama gerçekten hani, hani bazı izleyici, izleyicilerimiz diyebilir ki Peugeot markası ne kadar iyi olabilir. Ama gerçekten çok iyi bir araç yapmışlar.
Ama aslında zaten bu ön yargılarımızı yıkmak için adamlar, yani firmalar ellerinden geldiğince çalışıyorlar.
Aynen.
Daha düne kadar bu yani çoğu markada vardı.
Aynen öyle.
Ya işte bu fiyat bu arabaya verilir mi gibisinden.
Verilir mi?
Ama insanlar bunu binip test edip kullandıkça, o kaliteyi yaşadıkça daha fazlasına veriyorlar.
Evet. Evet.
Çünkü artık kimse kötü araba yapmıyor.
Kesinlikle.
Yapamıyor da. Çünkü fiyatlar yükseliyor ve beklentiler yüksek. Şimdi sen bu beklentiler üstüne bu arabaya bu kadar donanımı koymazsan bu piyasada barınamazsın.
Barınamazsın. Aynen öyle.
Bunun farkında olduğu için Peugeot da bence iki bin on beş yılında gayet iddialı bir C segment bir araba yapmış. Bence gayet de başarılı olmuş.
Bence de, ben çok beğendim aracı.
Bugün araç başında serimizin üçüncü konu olan Peugeot üç yüz sekizi Kamer ikinci el açık showroom'da beraber inceledik. Mert kardeşimize anlattık. Evet Mert, son olarak söylemek istediğin?
Evet. Evet, araçla ilgili değerli izleyicilerimizin de sormak istediği soru olursa videonun altında danışmanlarımızın numaralarını bırakıyoruz. Ee, oradan ara-, arayıp bilgi alabilirler araçla ilgili. Ee, onun dışında benim söylemek istediğim bir şey yok bu arada.
Evet, araçlarımızı Araçlarımızın zengin stoğumuzu, geniş filomuzu incelemek isterseniz kamer ikinci el nokta com'da veya derseniz ki biz canlı görmek istiyoruz, Kamer ikinci el'e bütün değerli takipçilerimizi sizleri bekleriz. Ben Kamer ikinci el plazalarından otomotiv danışmanınız Emrah.
Ben otomotiv danışmanınız Mert.
Kamerle kalın.
Sağlıkla kalın.